Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle lol bebek kutuları açacağız. Bakın görüyor musunuz? Aynen. Bir de şöyle bir tane kutu var. Neyse, çok konuşmadan hemen açmak istiyorum. Açamıyorum arkadaşlar. Ha, açtım. Aa, içinden şöyle bir şey çıktı. Size şöyle göstereyim. Bakayım arkadaşlar ne yazıyor. Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz var ya, bunları biriktirip bir lol bebek ya da bir tişört kazanabiliyormuşuz. Onun için de şuradaki stickerleri yapacağız. Neyse, başka şeylere bakalım. Arkadaşlar bir de içinden bu çıktı. Başka ne varmış? Arkadaşlar bu yapılı. Kim yaptı bunu? Neyse, herhalde misafir şey yapmıştır. Konuk misafirim yapmıştır. Hatta size bahsettim değil mi? Dünkü videomda bahsetmiştim. O videoda olmak istemedi. Başka bir tane videoda olmak istedi. Başka güzel videolar da olacak tabii ki de arkadaşlar. Neyse, ben bunu şöyle koyayım ben size. Ve içinden aynısından bir tane daha çıktı galiba. Var mısın? Aynen. Alalım. Ay arkadaşlar ayaklarını çıkaramıyorum değil mi? Çıkardım. Şimdi bunu çıkaracağım. Bunu çıkardım. İçini de çıkaralım. Çıkarıyorum ben. Çıkardım arkadaşlar. Aynen çıkardım. Arkadaşlar takıldı mı bu? Takıldı galiba. Aynen takıldı mı? Takıldı. Bakın arkadaşlar size şöyle göstereyim. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet. Çok güzel oynuyorlar bunlar. Neyse. Şimdi size bir kenara alıp devam etmem gerekiyor. Galiba size göstermedim şu kartları. Bakın bunlar da böyle kartlar. Bunları da aynı şekilde biriktirip bir lol bebek ya da bir tişört kazanabiliyoruz. Bakın şimdi. Aa, burada bir bilgilendirme kağıdı var arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Burada bir sticker var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şöyle bir sticker var. Sonra başka ne var? Aldıklarımı yanıma koyuyorum. Ev bozulmasın diye. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir tane bilezik var. Sonra onu kullanacağım. Sonra videoda kullanacağım, göreceksiniz. Hatta şimdi elime takayım mı arkadaşlar? Takayım değil mi? İsteyenler like atabilir. Arkadaşlar 100.000 like gelirse bunları birleştirdiğimiz 3. videomu çekeceğim. 100.000 like. Ters takmayayım ay.
Bakın şöyle. Biraz yaklaştırayım kameraya. Görünmüyor galiba. Şöyle. Bu elimde kalsın. Sonra bir yere çıkarırız. Yani sonra bir yere ay arkadaşlar yırtıldı. Aman neyse. Zaten bu kısmı önemli değil arkadaşlar. Bu arada bu kutularda böyle delik yerleri var. Bunlar aynı zamanda genel şeyle kurup bu kutu ya da bir kumbara olabiliyor. İçinden sakız çıktı galiba. Aynen elim sakıza basıyormuş gibi. Aynen arkadaşlar 3 tane sakız çıktı. Bir de arkadaşlar bakın böyle şeyi. Bir tane de böyle çıktı. Aynı değil değil mi? Yok aynı değilmiş. Başka kutunun içinde ne var? Evet arkadaşlar bu kutu bu kadardı. Şimdi bir toplayıcımın yanına çıkaracağım ve şunları bir kenara koysun. Ne olur gelir misiniz? Şunları bir kenara koyun. Şurada size göndereyim. Şöyle bir... Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kutu bitti. Misafirim geldi. Aldı hemen şunları bir kenara. Ve devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar bu arada yediğiniz sakızın mesela biz bir tane sakız yedik az önce. Bakın içinden ne çıktı? Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Az önce gösterdiğim şeyi yapacağız. Alayım şunu. Bakın arkadaşlar burada da sayılar yazıyor. Aynı sticker'ın yapışkanın altındaki sayıyı bulmaya çalışacağız burada. Şimdi bunlar yapışkan olduğu için aynı zamanda orayı bulduktan sonra oraya yapıştırıyoruz. Hatta arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Şöyle. Şunu tekrar bir toplayalım. Bir tane daha var da onu sonra size videoyu bitirdikten sonra gösteririm arkadaşlar. Ay bu da beni sıktı sanki arkadaşlar ya. Sizin için bakmıştım da sanki biraz daha sıktı beni. Neyse şuraya koyayım. Hop attım. Heh. Ay. <laughs> Geçiyorum hemen arkadaşlar. Bir dakika ya. Arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bunun kedisi var, bunun yok. Bunun ayaklarına kadar gösteriliyor. Bunun yok. Neyse. Hemen devam edeyim en iyisi. Hayır, önce erkekten başlayacağım. Açtım kolayca. Biraz zor açılıyor da bana göre kolay. İçinden tekrar bir masa süsü çıktı. Size söylemeyi unuttum galiba masa süsü. Ben bunu o zaman bir kurayım arkadaşlar. Sonra size diğerlerini de göstereceğim. Bakın. Heh. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Hop. Ay çıkmıyor. Heh. Şunu da hemen topla.
Arkada arkadaşım yani ablam topluyor. Arkada tekrar kutuya koyuyor bozulmasın diye. Ben de ablama atıyorum. Ya arkadaşlar çıkmıyor, ablam vereceğim. Abla şunu açar mısın? Hoppa. Tuttu. Merhaba. Pony neredesiniz? Gelin buraya Pony Pony. Ya neredeler bunlar? Aa seni buldum. Pony nerede? Söyle çabuk bana. Pony Pony. Aa Pony geldi. Ponyler geldi. Buradayım. Aa takmayı unutmuşum. Hemen takayım ben de. Takıldım. Berebissa. Deri. Öpeyim. Öpeyim seni. Bye bye. Bir arkadaşın nerede senin? Bilmiyorum ki, siyahlı beyazlı arkadaşım gitti ya. Nereye gitti? Aa geldi. Aa çocuklar ben de geldim. Merhaba. Aa düştüm ama çocuklar ya. Aa, ben de düşüyorum. Niye üçümüz de düşüyoruz? Aa. Neyse. Bunları da buraya koyayım, devam edeyim arkadaşlar. Oynamaya dalmışım. Bir çektiğimi unutuyorum. Burada bilgilendirme kağıdı var. Aa bir kart çıktı içinden. Sadece bir tane mi varmış? Yok. Bir tane daha var. Ve aynı şekilde bir sakız daha çıktı. Ve arkadaşlar şöyle bir şey daha çıktı. Bakın görebiliyor musunuz? Yardım eder misin? Şöyle göstereyim arkadaşlarıma. Heh, çekebilirsin onu da. Ver bana. Onu ver. Neyse. Böyle. Arkadaşlar gösterdiğim şeylerden bir tane daha var şurada, görüyor musunuz? Ben biraz yaklaştırayım bakın. Şurada sayıları var fark ettiyseniz. 66 kalp. Ve içinden bir sakız daha çıktı. Başka bir şey yok mu içinde? Hayır, içinden bir şey çıktı. Evet. Bakıyorum arkadaşlar içine. Arkadaşlar içinde başka bir şey yok. Neyse. Hemen bununla devam ediyoruz. Bunlar kalsın. Abla sen şunları iyice koyabilir misin? Şöyle. Sen iyice onları bir koy. Bastır iyice. Olsun, bana tekrar ver. Ve şunu da al içine koy. Bunu da al. Hepsini gönderiyorum şu anda. Ve arkadaşlar sakız. Arkadaşlar devam ediyoruz. Önce bir masayı topladık ile devam ediyoruz. Şimdi gösterdiğim gibi şunu açıyorum. Açtım.
Bu sefer bir kart çıktı. Arkadaşlar bu masa süslerinden mi kurtulamadım? Tekrar masa süsü. İki kart çıktı. Arkadaşlar hatırlıyorsanız diğerinden bir kart çıkmıştı sadece. İyi mi çıkmıştı, iki mi? İki de galiba ya. Aynen ikiydi. Hı. Neyse bunu da şöyle gönderiyorum. Ve masaüstü kalsın. Diğer masaüstleri nerede acaba? Onları alabiliyor muyuz? Diğer masaüstlerini de alalım. Hı. Hı. Al. Arkadaşlar şimdi hepsini buraya koyayım. Ve devam edeceğim. Herhalde bunun altı çıkar ya. Çıkmaz mı? Tekrar bir bilgilendirme kaldı. Bunu da gönderiyorum. Ve bakalım. Aa, arkadaşlar hangi çıkmış kutunun içinden? Bu çıkmıştı değil mi? 6 çıktı. Bakın bunu hatta şöyle koyayım. Dursun bu. Şöyle size doğru. Dursun, merhaba yapsın size de. Bakalım gene aynısından çıktı. Bu sefer farklı bir bebek ama. Sakız. Ve 41 kalp. Arkadaşlar bunları tekrar göstereyim size. Like tekrar gönderiyorum. Gösterip gösterip gönderiyorum arkadaşlar. Şu anda çok eğlenceli olmaya başladı. Başka bir şey yok mu arkadaşlar? Bir kontrol edeyim. Arkadaşlar içinde başka bir şey yok. Ama şimdi videoyu kapatmayacağım. Neden biliyor musunuz? Bunları birazcık oynatmak istiyorum. Şöyle altını çıkarayım. Merhaba. Şunu şöyle kenara alayım. Merhaba. Merhaba, merhaba. Öpeyim seni. Ay bari gezeyim şöyle. Aa kızlar ne yapıyorsunuz? Ay ben düştüm ama ben varım. Sen düştün arkadaşım, gel sana buraya. Geldim hoppacık. Bak kule kule kule. Neyse arkadaşlar. Artık bugünlük yeter. Görüşürüz.